Çocuklarda çanta taşıma ve doğru okul çantası seçimi nasıl olmalıdır?
Çocuklarda çanta kullanımı, doğru çanta seçimi bizim çocukluk döneminde demin anlattığımız aslında bu omurga problemleri ya da postür bozuklukları için önemli bir etkendir. Çocuklarımız çantalarını çok fazla yüklememek kaydıyla kilosunun yüzde on ya da on beşi kadar bir ağırlık taşımalıdır. Bu çantalar aslında bizim omuzlarımıza orantılı bir yük aktarımının olması için geniş kayışlı ve oldukça yumuşak pedli olmalıdır. Diğer bir taraftan çantamızın ayarlanabilir olması vücudun aslında tam olarak hizasını belirlemesi de önemlidir. Çünkü çantalar aslında tam olarak bele kadar indirilip kullanılması gerekiyor. Çünkü sırt çantası sırt hizasında olmalı ki bele çok fazla yük bindirmemeli. Çünkü bele çok fazla yük bindirirse aslında buradaki lordozun artmasına ya da buradaki lordozu etkilemesine sebep olabilir. Çanta sırt hizasında yani bele kadar olan bölüme kadar ayarlanmalıdır. Çantalarımız ergonomik olarak sırt destekli ya da bel destekli olması önemli bir husustandır. Diğer bir deyişten baktığımızda aslında çantaların çok bölmeli ve organizerli olması aslında çantayı kullanan kişi tarafından ne kadar kullanışlı olsa da sağlık açısından da o kadar çok faydası var. Çünkü çantada belli bir noktada yani tek gözle ağırlığın binmesi aslında sırtın ağrımasına ya da tek bir taraftan çekmeye sebep olduğu için kullanışsız olur. Aslında o çantadaki bölmelere doğru orantıda ürün yerleştirip kitap, su gibi şeyleri farklı bölmelere ve organizerlere koyduğunuzda o yükün, ağırlığın eşit şekilde dağıldığı ve tek bir taraftan ağırlığın değil de aslında çantanın tamamında bir ağırlığın olması sırt sağlığı için de önemlidir. Ayrıca çocuklarınıza çanta alırken çocuklarınızın yaşına da uygun almanızı öneririz. Küçük ya da büyük olması ya da çantanın kendisinin ağır olmamasına dikkat etmelisiniz. Oldukça kitaplar ağır. Bunun için çantaların da hafif ve ergonomik olmasına özen göstermelisiniz.